Herobrine neredesin? Çık ortaya. Neredesin? Yeter artık. Yeter bize bu yaptıkların. Neredesin? Çık lan ortaya. Göstereceğim sana. Çık ortaya.
Zengin.
Ne oldu fakir?
Şu anda sabah olduğu için Herobrine ortalığa çıkmıyor olabilir. Sonuçta Herobrine sabahları özel güçlerini kullanamıyor. O yüzden bizden korkuyor olabilir. Ama akşam olunca kesin karşımıza çıkar, kesin.
Fakir, doğru diyorsun kardeşim. Bak, Herobrine'la savaşacaksak onu sabah yenmemiz lazım. Çünkü sabah özel güçlerini kullanamıyor. Ama akşam bizi yenebilir. O yüzden Herobrine'i bulmamız lazım. Akşam olmadan Herobrine'i bulalım ki onu yenebilelim. Anladın mı?
Haklısın abi. Aramaya devam edelim.
Gel kardeşim gel. Herobrine'i bulacağız. Her odaya tek tek bakıp Herobrine'i bulacağız. Neredesin lan? Neredesin? Pislik herif. Bize bu yaptıklarının bedelini sana ödeteceğim. Kardeşim buralarda yok ya. Nerede bu? Neyse bıkmadan aramaya devam. Gel fakir. Herobrine çık ortaya. Çık. Yeter artık, senden korkmuyoruz. Çık ortaya.
Sabah olunca karşılarına çıkmam çok tehlikeli olur. Akşam olmasını bekleyeceğim. Akşam olduktan sonra ikisinin de işini bitireceğim.
Nerede bu ya? Nerede bu? Akşam olmadan onu bulmamız lazım. Akşam da olmaya başladı. Olamaz. Fakir kardeşim, akşam olmaya başladı. Akşam olmadan sanırım bulamayacağız Herobrine'ı. Nerede bu ya? Nerede? Fakir, akşam olursa Herobrine bizi yenebilir. Ne yapacağız şimdi?
Abi aslında benim bir fikrim var.
Ne fikri kardeşim?
Abi bak şimdi. Akşam olunca Herobrine bize saldırıya geçecek. O yüzden akşam olana kadar hemen bir tuzak yapmamız lazım. Bir tuzak yaparsak Herobrine bize saldırıya geçtiğinde o tuzak sayesinde Herobrine'i yenebiliriz.
Sanırım doğru söylüyorsun kardeşim. Bir tuzak yapmamız lazım. Ama ne yapacağız kardeşim? Aklında bir tuzak var mı?
Evet abi, Herobrine'i lavların içinde öldüreceğiz.
Tamam kardeşim, o zaman hızlı olmamız lazım. Çünkü hava iyice karardı. Hadi kardeşim gel.
Evet, işte bu. Geceleri çok seviyorum. Özel güçlerim geri geliyor. Hissediyorum. Özel güçlerimi hissediyorum. Hava iyice karardı. Ay en üste çıktığında özel güçlerim gelecek ve o zaman zengin fakiri yok edeceğim. Bitireceğim onları. Bu şehir onların sonu olacak.
Geliyorum zengin fakir. Az kaldı.
Fakir, işte malzemeleri bulduk. Bu malzemeler bizim işimizi görür. Fakir bak şimdi. Herobrine'ın bize kurduğu helikopter tuzağı var ya.
Evet abi.
İşte o tuzağı kendi aleyhimize çevireceğiz, anladın mı? Yani Herobrine kendi kurduğu tuzağa kendisi düşecek. Anladın mı kardeşim?
Anladım abi. Ne yapacağız şimdi?
Gel fakir, takip et beni. İşte helikopter burada. Gel fakir gel. Fakir sen şimdi burada beni bekle. Ben de şu tuzağa bir el atayım. Tamam mı?
Tamam abi, bekliyorum.
Evet Herobrine. Kendi kurduğun tuzağa kendin düşeceksin. Şurayı kapatmam lazım.
Evet. Sonunda Aytepe'ye ulaştı ve özel güçlerim geri geldi. Şimdi zengin ve fakirin işini bitireceğim. Geliyorum zengin fakir. Bu gece sizin sonunuz olacak.
Fakir tuzak hazır. Fakir gel şu karşıya geçelim. Helikopterin oraya. Herobrine geldiğinde ölecek. Tamam. Şunu da şuraya koyalım. Evet. Tuzak hazır. Fakir artık buradan gidebiliriz. Helikoptere de ulaştık. Şu anda helikopterin yanındayız. Herobrine bizi görüp üstümüze koştuğunda bu tuzağa düşecek. Yani kendi tuzağına kendisi düşecek kardeşim. Ve Herobrine'i burada bitireceğiz. İşini bitireceğiz. Neyse gel biz helikoptere atlayalım. Buradan gideceğiz fakir.
Hayır, olamaz. Zengin ve fakir helikoptere ulaşmayı başarmış. Sanırım tuzağı devre dışı bırakmışlar. Kaçamayacaksınız.
Herobrine gidiyoruz. Hadi gel de yakala bizi pislik herif. Gidiyoruz.
Hayır, gidemezsiniz. Gelin buraya.
Herobrine tuzağa düştü fakir. Gidiyoruz kardeşim, tutun. İşte bu kadar. Bitirdik seni Herobrine. Bitirdik. Güle güle Herobrine. Kurtulduk artık senden. Fakir kardeşim az kaldı. İniyoruz aşağı. Az kaldı kardeşim. Baksana yer gözükmeye başladı bile. Oley be, kurtulduk artık. Herobrine'i da yok ettik. İşte bu kadar. Geldik kardeşim geldik. Sonunda o gökyüzü şehrinden kurtulduk. Hırsız ve çılgın bizi sattı. Pislik herifler. Ulan insan arkadaşını satar mı lan? Neyse.
İşte bu kadar. Gel kardeşim, geldik artık.
Sonunda kurtulduk abicim oradan. Oh be! Herobrine'dan da kurtulduk. Herobrine'i öldürdük. İkimiz yaptık bunu abi. İkimiz.
Evet kardeşim, biz birlik olursak kimse bizim karşımızda duramaz. İşte böyle olur. Bitirdik Herobrine'i. Artık ondan korkmamıza gerek yok. Artık bir daha senin içine giremez. Senin bedenine giremez bir daha.
Evet abi. Oley be oley. Günlerdir böyle mutlu olmamıştım.
Fakir, hırsız ve çılgın da bizi sattı. Onların nasıl bir dost olduğunu görmüş olduk bu sayede. Bizi bırakıp orada gittiler. Kim bilir şu anda ne yapıyorlardır. Biz orada Herobrine'la savaşırken onlar burada rahat rahat uyuyorlardır belki de.
Evet abi, doğru söylüyorsun. Hırsız ve çılgından dost falan olmaz. İnsan düşmanına yapmaz be böyle bir şey. Düşmanına yapmaz. Bizi orada bıraktılar ve buraya geri döndüler. Abi gidip hırsız ve çılgınla son bir kez görüşelim mi? Bakalım ne yapıyorlar.
Gel kardeşim görüşelim. Atla kardeşim. Gidiyoruz. Hazır mısın fakir?
Hazırım abi. Hadi artık gidelim.
Gidiyoruz fakir, sıkı tutun. O gökyüzü şehrinden kurtulduğum için çok mutluyum ya.
Evet dostum, T N T'ler hazır. Bu evi yok edecek kadar T N T'miz var artık. Hadi gel. T N T'leri yerleştirmeye başlayalım. Madem ki fakirden intikamımızı alamadık, biz de onların en yakın dostunu öldürürüz. Fakiri madem ki öldüremedik, hırsız ve çılgını öldürürüz biz de. Değil mi dostum? Aynen öyle dostum. Hadi intikam soğuk yenen bir yemektir. İntikamımızı alalım. Haydi dostum, şu evi paramparça edelim. Gel dostum. Şimdi bu T N T'lerin hepsini tek tek yerleştireceğim eve. Ve bu evi patlatacağım. Gel dostum. Şu giriş kısımlarını da kapatalım da dışarı çıkamasınlar. Her yere koyacağım, her yere. Bu evi darma duman edeceğim. Gel dostum gel. Aşağıda uyuyorlar, sessiz ol, tamam mı? Tamam dostum. O zaman onların uyudukları yerlere de koyalım T N T de öldüklerini kesin olarak anlayalım. Gel dostum, doğru söylüyorsun. Şuralara koyarak gidelim aşağı.
Evet, işte eve geldik fakir. Helikopteri yavaşça indireyim aşağı.
Tamam fakir, hadi in. Geldik. Hırsız ve çılgınla yüzleşme zamanı.
Evet abi. Aynen öyle. Hı? Zengin? Bu da ne? Zengin, şuraya baksana.
Ne oldu fakir? Ha? Bunlar da ne? Fakir! Burada T N T var. Olamaz. Ne oluyor lan? Olamaz fakir. İçerisi full T N T dolu. Fakir, ne yapacağız şimdi? Kapı da kapalı. Ne oluyor lan burada? Fakir gel, diğer kapıdan içeri girelim. Koş fakir, koş. Koş fakir. Hırsız ve çılgının başı belada sanırım. Olamaz. Gel fakir gel. Hırsız, çılgın neredesiniz? Olamaz fakir. Her yer T N T dolu. Sanırım evde birisi var. Eve saldırı yapacaklar fakir. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum abi. Hırsız ve çılgının başı belada olabilir.
Onları kurtarmamız lazım fakir. Gel aşağı gidiyoruz.